Bahçeşehir Koleji Bodrum Kampüsü'nde deprem anı ve tahliye tatbikatı 1-7 Mart deprem haftası kapsamında Türkiye'deki tüm okullarda eş zamanlı deprem tahliye tatbikatı yapıldı. Bahçeşehir Koleji Bodrum Kampüsü öğrenci, öğretmen ve çalışanlarının katıldığı tatbikat saat 11:30'da sirenlerin çalmasıyla başladı. Gerçeği aratmayan tatbikat Bodrum Akut Deney ekipleri koordinasyonunda gerçekleşti. Siren sesini duyan her öğrenci sıraların yanında çök, kapan, tutun pozisyonuna geçti. Sarsıntının bittiğini haber veren ikinci sirenin çalmasıyla öğrenciler sınıftan tahliye edilip önceden belirlenen toplanma alanlarına geçti.